Şimdi dış tabutun içinden çıkarılan atamızı saklayan asıl tabut çıkarıldı. Kahraman erlerin yiğit elleriyle ebedi medfene indirilmektedir. İndiriyorlar. Ata ebedi istirahatgahına şu anda yerleşmiş bulunuyor. Bir yandan gömülme merasimi devam ederken zabıt heyeti de protokolü imzalamaya devam etmektedir. İmza merasimi devam etmektedir ve ebedi medfende de atanın yurt topraklarıyla örtülmesi devam etmektedir.